Osman, e, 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 İbrahim niye değil Osman?
Portakal aldık. Bir fırsat olmadı ki. Hep şey dedik de bugün buradayız işte. Bugün de bunlar yapıyoruz. Kaloriferi temizledik. Şimdi de aman limon biçtik. Eşyaları hazırlayacağız işte.
Kalife yak üşümedi mi? Yakmadı mı kalife?
Yok şimdi ne sıcak. Hava güzel. Üşürsek U F O yakacağız da. Yakup ne yapayım? Sıcak sıcak temizlenmez ki.
He.
Bak ne güzel kullanıyor. Bak maşallah maşallah. Görüyorsun ana. Ah.
Yok. Laf etme.
He, maşallah bak.